Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kafayı suya sokma oyunu oynayacağız Ayça ile ilgili. Ayça kendiyle ilgili bana soru soracak. Ben Ayça ile ilgili kendime soru soracağım. Eğer yanlış bilirsek yüzümüzü suya sokacağız. O zaman videomuza geçelim. İlk sen başla.
En sevdiğim renk.
Siyah.
Evet.
En sevdiğim ders.
Ben.
Evet.
En sevdiğim ders.
Matematik.
Evet.
<laughs> En sevmediğim ders.
İngilizce.
Evet.
İstediğim telefon markası.
Samsung.
Mm-mm.
<laughs> Çok kötü. Evet arkadaşlar, bir peçeteyle birlikte sildim. Şimdi ben Ayça'ya soracağım. Peki benim en çok sevdiğim şey neydi onun adı? Marka. Telefon markası.
Bilmiyorum. Bir dakika.
İyi misin?
Evet.
Bu arada çok ıslanıyor. Burnumuzu şeyin altına kadar sokuyoruz. Su da şuraya kadar falan yani. Evet, sıra sende, bana soruyorsun.
Benim en sevdiğim meyve.
En sevdiğim meyve yok ki.
Mandalina.
Yani. Bir tane da, birkaç tane daha peçete alalım.
İyi misin?
Evet. <laughs> Sesim değişti. Gözümü açamıyorum. Ah. Ah be. Tamam. Şimdi ben soruyorum. En sevdiğim meyve.
İncir.
Yanlış. Cennet hurması.
Çok kötü ya.
Evet, biraz yani. Peçetenin ıslaklığına bakın. Evet, biraz. Bak ya.
Benim en sevdiğim araba markası.
Oha, ben araba markası bilmiyorum ki.
Hiç mi bilmiyorsun?
Ya biliyorum birkaç tane de yani.
Onlardan say birkaç tane.
Dur ya, onun adı neydi? Dilimin ucunda. BVM?
Hayır. Opel'de.
Ne?
Opel.
Bismillah durun.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Peçete düştü. Peçete düştü suyun içine.
Bir şey olmaz ya.
Ben de birkaç tane almam lazım.
Arkadaşlar araba geçip giderken camdan bize bakıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben soruyorum. Benim sorum en sevdiğim arkadaşım kim? Ben hepsini seviyorum ama neyse.
Başarısız.
<laughs> Cevap vermeden soktu. Dur saçına. Peçete vereyim mi? Al, al, al orada. Tır geçiyor. Kesinlikle bize bakacak.
Peki benim okulda en sevdiğim arkadaşım?
Melis Sare.
Evet.
Ben Ayça'nın sınıftan sadece Melis Sare'yi biliyorum. Tamam. Benim sınıf... Dur ya, sınıftan.
2 minutes later.
Benim en çok sevdiğim yer. Park, ev, okul, bilmem işte onlardan. Pink yeri.
Ev.
Ev mi? Evet, doğru.
Tamam.
Pink yapmayı çok seviyorum. Bir tane daha soralım. Sor yani sen bana. Oradan sormayacağım.
2 minutes later.
Peki benim en sevdiğim yer ev mi, park mı, böyle AVM mi?
AVM gibi.
Doğru.
O zaman Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Sakın.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.